Herkese selam gençler. Bugün sizlerle beraber TYT Matematik kampımızın tam tamına geldik. 6. gününe gençler. Bugün sizlerle beraber mutlak değer kampımıza devam ediyoruz. Mutlak değer konusuyla kampımıza devam ediyoruz gençler. Benim için çok güzel bir video, çok güzel bir ders oluyor. Sizin için ders, bizim için video olmuş oluyor aslında. Dersi video şeklinde anlatıyoruz. YouTube'a yüklediğimiz için, online olduğu için. Online değil de aslında online'mış gibi düşünebiliriz. Biz sizler için çoğu şeyin üstesinden gelebilmeye çalışıyoruz gençler. Yani yayın evleriyle konuşuyoruz, onunla konuşuyoruz, bununla konuşuyoruz. Size daha faydalı nasıl içerik sunabileceğimiz hakkında devamlı bir münakaşa içerisindeyiz. Yani birbirimize soru soruyoruz, daha faydalı nasıl olur gibi. Zaten hali hazırda her zaman videonun başında söylediğim gibi Mustafa Hocam bir kamp yapıyor. TYT Geometri kampı. O da büyük ihtimalle herhalde ya sonlarına gelmiş olabilir kampın veya da bitirmiş olabilir şu an bu dersin videosunu çektiğimde. Sizden ricam gençler her zamanki gibi elinde bu kitap olanlar mutlak değer, bak elinde bu kitap olanlar mutlak değerde kaçıncı soru olduğunu da söyleyeyim size. Bak mutlak değerde bu kitaptan gidiyoruz zaten, çoğunuz biliyordur. Bak mutlak değerde test 10, 9. ve 12. soruları aldım. Tamam mı? Test 11'de 3 ve 6. soruları aldım. Neden böyle yaptım hocam? Çünkü bu kitapta yeni tarz sorulara yönelik yeni güzel sorular koymuşlar. Bu sefer de mutlak değerde zaten ÖSYM yeni tarz sorduğu için gençler ben de size yeni tarzı yansıtabilmeye çalıştım gibisinden düşünebilirsiniz. Her zaman da söylediğim gibi, bütün derslerimde söylediğim gibi çayınızı, suyunuzu, her şeyinizi alın, yanınıza oturun ve Mustafa Hoca'yı dinleyin. Ama bak yemek olmasın. Yemek olduğu zaman mide girdiği zaman beyin durur. Şöyle yudumlamadan duramayacağım gençler. Çayımdan da yudumumu aldıktan sonra hadi hep beraber gelin güzel bir ders işleyelim. Hadi başlayalım. Şimdi gençler daha demin de söylediğim gibi, bahsettiğim gibi güzel bir kampı gene devam ettiriyoruz. Mustafa Hocam da demiştim, hali hazırda güzel bir kamp, geometri kampı devam ettiriyor gençler. Şimdi bizim bugün işleyeceğimiz ders daha demin de dediğim gibi mutlak değer gençler. Şöyle hızlı bir şekilde ne yapacağımıza bakalım. Tamam mı? Her derste yaptığımız gibi sonra Bismillah deyip bu işi beraber bitirelim. Şimdi her zamanki gibi 4 tane özelliğimizi verdikten sonra 4 tane, bak 4 tane soru ben çözeceğim. 4 tane soruyu ben çözdükten sonra gene aynı tarzda, tamam bak aynı tarzda bir tık daha zor. Bir tık daha zor, bazen de bir tık daha kolay koyuyorum. Yapabilin diye konulara göre. Eğer zaten onları çözdükten sonra bir de bunları çözdükten sonra gençler sizin önünüzde hiç kimse duramaz. Ben size bunu net bir şekilde söyleyeyim.
Hiç zaman kaybetmeden şöyle mutlak değerden başlayalım gençler. Şimdi bizim şurada mutlak değer deyince aklımıza ne gelmesi gerektiğini bizim bilmemiz lazım. Nasıl adımızı soyadımızı biliyorsak mutlak değer için de aynı şeyi söyleyeceğim. Bu bir tek mutlak değer için değil, her zaman da her şeyde de söylüyorum. Bütün konular için de değerli. Bakalım adam bize ne demiş, ne diyor, yorumlayalım hemen beraber. Bir sayının sayı doğrusundan sıfır olan uzaklığına mutlak değer denir. Yani bana adam diyor ki ne? Bir tane sayı doğrum var benim diyor, tamam mı? Bu sayı doğrusu üzerinde diyor sıfıra ister negatif olsun ister pozitif olsun fark etmiyor. Bu sıfıra olan iki tane sayının diyor uzaklığı diyor bana mutlak değeri verilmiş diyor. Tamam, çok güzel, çok iyi. Aşağıda ne demiş hemen ona bakalım demiş. Bak benim aşağıda aynısını demiş bak. Şurayı bak, şurayı, tamam mı? Adın soyadın gibi bilmen gerekiyor. Neden adın soyadın gibi bilmen gerekiyor biliyor musun? Çünkü ÖSYM bunu çok seviyor. Bak buna bu papatyayı ben bırakıyorum. Bunu unutma bak. Bu papatyayı bırakıyorum. Demek ki bil ki ne Mustafa Hoca sana bu papatyayı bırakıyorsa çok ama çok önemli bir şey var ki ne Mustafa Hoca sana bu papatyayı bırakıyor. Şimdi bak şuradan aşağıya indiriyorum. Burada bana ne demiş bak. Gel beraber düzgün bir şekilde yavaş yavaş yorumlayalım. Tamam mı? Gidip çayını aldın mı? Defterin yanında mı? PDF'i çıkarttın mı? Çıkartmadıysan da Karekök'ün kitabı varsa da elinde açtın mı o sayfayı? Açtın. Soruları açtın, beni bekle. Tamam mı? Bir tane de beyaz kağıt, A4 kağıdını al, notunu al. Bak şimdi. Çayımdan bir yudum alıyorum. Bismillah deyip sana bunu anlatıyorum. Şimdi x diyor sıfırdan büyük ise diyor mutlak değer içerisine girdiği gibi çıkar diyor. Hiçbir işlem yapmazsın diyor. Ama diyor. X diyor bak. X diyor. Eğer diyor sıfırdan küçük ise diyor mutlak değer içerisinde pozitif olur diyor. Bak pozitif olur diyor. Dışarıya çıkarttığın zaman diyor. Bak dışarıya çıkarttığın zaman diyor negatif olarak çıkamaz diyor. Yani demek istiyor ki ne? Mutlak değerin içi pozitif olur diyor. Negatif olmaz diyor. He. Hocam ama siz buraya dediniz ki ne? Mutlak değerin içi negatif olmaz. Bak sayının kendisi negatif ise bir şey yapamıyorsun. Mutlak değerin içi pozitif olmaz. Negatif olmaz. Bak daha demin de pozitif dediysem çok özür dilerim. Negatif olmaz mutlak değerin içi. Bak burada ne demiş? X küçüktür 0 demiş. İçin eksi x. Bak mutlak değer içerisinde ama eksi x. Ne olmuş oluyor? Dışarıya eksi diye çıkmış oluyor. Aşağıya geldiğin zaman x büyüktür 0 demiş. Bak buradaki mevzu ne biliyor musun aslında? Eğer benim x'im, tamam mı? Eğer benim x'im küçüktür 0 ise mutlak değer içerisindeki negatif kısım dışarıya olduğu gibi çıkar. Tamam bak olduğu gibi çıkar, yani negatif bir şekilde çıkar. Eğer benim x'im büyüktür 0 ise tamam mı, negatif olamaz içerisi. Pozitif olmak zorunda. O yüzden dışarıya pozitif bir şekilde çıkar. Demek istediği bütün terhanenin hepsi bu. Başka hiçbir şey demek istemiyor sana arkadaşım.
Aşağı iniyorum. Diğer özellikle bana ne demiş? Zaten sorular içerisinde çöze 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 artık yapacaksınız. Aşina olacaksınız. Diğer bir özelliğimde de her eleman reel sayılar, pozitif reel sayılar için x, bak mutlak değer içerisinde x eşittir a demiş. X eşittir a ya da x eşittir eksi a'dır demiş. Bak bana pozitif tam sayılar üzerinde bak şunu demiş. Ne demeye çalışıyor bak sana şurayı yorumlayayım. Şurayı yorumlayayım. X diyor büyük a'ya eşit diyor. Tamam mı? Eğer diyor ben x'i a'ya eşitlersem diyor sonucum da benim negatif olabilir diyor. Benim sonucum negatif olabilir diyor. Sana bahsetmek istediği şu diyor. A da olur, eksi de olabilir diyor. Yani mutlak değerin sonucu negatif de olabilir diyor. Niye negatif olabilir? Nasıl negatif olabilir hocam? Bak şu şekilde negatif olabilir. Misal diyelim önünde mutlak değerin çıktıktan sonra pozitif olarak çıktı zaten dışarı. Dışarıda da mutlak değeri bir eksiyle karşılaşabilir. Eğer eksiyle karşılaştığı zaman burası ister istemez ne olmuş oluyor? Eksi a olmuş oluyor. Yani ikisi de aynı sonuç olmuş oluyor. Neden aynı sonuç olmuş oluyor hocam? Eğer ben eksi a'yı mutlak değer içerisine atarsam, çünkü a'ya eşit olacağını bildiğim için pozitif sayılarda eksi a'ya da eşit olmuş oluyor. Bunu da böyle halletmiş olduk. Bak aynı mevzu burada da geçerli. Daha demin de sana şurada anlattığım gibi bak ne demiş? Mutlak değer a ile mutlak değer b eşit ise demiş a eşittir b ya da a eşittir eksi b. Neden böyle olmuş oluyor biliyor musun? Çünkü ben mutlak değer içerisine bu ikisini de attığım zaman pozitif sayılarda olduğu için birbirine eşit olmuş oluyor. Yani eksiği yutmuş oluyor mutlak değer. Her şey bu. Anlatmak istediği bu. Demek istediği bu. Mutlak değerin içini sıfır yapan kritik noktalar vardır demiş. Bak mutlak değerin içini sıfır yapan kritik noktalar vardır. Birazdan onlara da zaten şu özelliklerde değineceğiz. Bak şimdi mutlak değerin içini sıfır yapan özelliklerden biri bu. Şimdi misal diyelim. Mutlak değerin içini sıfır ne yapar? İlk baş ondan bahsedeyim sana. İçini ne sıfır yapar biliyor musun gençler? Şimdi iki tane sayı veririm ben. Tamam mı? Bak iki tane sayı veririm. Mesela ne veririm? Eksi 5 veririm. Şimdi A ile B birbirine eşit olduğu için şurası pek fazla eşite benzemedi. Şuradan düzgün bir şekilde lan sil işte. Heh, bak şimdi. Şöyle düşünebilirim. Mutlak değer içerisinde A eşittir B olduğu için, bak A eşittir B olduğu için B negatif mesela eksi 5 olsun. A da 5 olduğu zaman mutlak değerin içi 0 olmuş oluyor.
Anladın mı? Şimdi mutlak değerin içine girerken zaten daha demin de dediğim gibi pozitif kısım oluyor. Ama bize demek istediği şundan bahsediyor. Yani diyor ki ne, sen A ile B'yi yazdığın zaman 5 eksi, bak eksi var. 5 yazdığın zaman diyor 0 olmuş oluyor diyor. Bize bundan bahsediyor. Benim sana demek istediğim şu. Şimdi ben bu eksi 5'i içeri aldığım zaman, bak içeri aldığım zaman şu kısımda şöyle olmuş olacak. 5 eksi eksi 5'ten burası aslında mutlak değer içerisinde 10 olmuş oluyor. Yani eksi eksiyi götürmüş oluyor. Bundan bahsediyor sana. Sıfırlama kısmı da zaten mutlak değerin içinde bir negatif sayı olduğu zaman sıfırlamış oluyor. Mutlak değerin dışına çıkarsa pozitif olarak çıkıyor. Bunu unutma. Şimdi A eksi B eşittir B eksi A. Bu yer değiştirme zaten. Herhangi bir şey değiştirmiyor mutlak değer içerisinde. İşareti aynı kalmış oluyor. A çarpı B tek tek parantez dışına da çıkartıp tek tek mutlak değer içerisinde alabilirim. Bundan bahsetmiş. Bölülülerde de demiş ki ne? A'yı B'ye böldüğün zaman demiş A'yı tek mutlak değer içerisine alabilirim. B'yi de tek mutlak değer içerisine alabilirim. Ama şöyle bir şartım var ki ne? Çünkü bak şöyle bir şartım var. B eşit değildir 0 olmak şartı, 0 olmak şartı var. Neden 0 olmak şartı var hocam? Çünkü bak mutlak değerin içerisi 0 olduğu zaman tanımsızlık vardır. Sen bölmede zaten temel kavramlar kısmında her derste de söylüyorum. Dilimde tüy kalmadı ama gene de söyleyeceğim. Sen paydayı 0 yapamazsın. Paydayı 0 yaptığın zaman tanımsız olmuş oluyor bu. Bunun matematikte bir karşılığı yok. O yüzden B'nin sıfırdan farklı olmasını istiyorum ben. Mutlak değer de olsa ne olursa olsun fark etmiyor. 0 sıfırdır. O yüzden şuna da dikkat et. Burada ne demiş? Mutlak değer içerisinde A eksi mutlak değer içerisinde B küçük eşittir A artı B. O da küçük eşittir A artı B üçgen eşitsizliği. Bu zaten bunu çok iyi bilmeniz lazım. Bu üçgen eşitsizliğini her yerde hemen hemen kullanacağız gibi bir şey söyleyeyim size gençler. Bak şuraya gene çiçeğimi koyuyorum. Alttaki özelliğimle devam ediyorum. Şimdi bak alttaki özelliğimde bana ne demiş biliyor musun? Bak aslında sana bak hiçbir şey yok. Aslında sana söyleyen şey ne biliyor musun? Bak şunu söylemek istiyor sana. Şuradaki köklü ifade diyor. Bak köklü ifade diyor. 2n 2n ya. Farkındaysan çift. Sen çift olduğu zaman diyor birbirini götürür diyor. Ha, birbirini götürür. Ama diyor birbirini götürdükten sonra da diyor mutlak değer içine alırsın diyor. Aslında bu bir kuraldır, özelliktir. Sen bunu bilmen lazım. Bilmeden hiçbir şey yapamazsın. Ben sana söyleyeyim. Zaten köklü sayılara geldiğimiz zaman da az çok bir şeyler aşina olacaksın. Orada da anlatacağım bu özelliği. Şimdi bizim diğer konumuz neydi? Eşitsizlikti değil mi? Rasyonel sayılardan önce eşitsizlikti herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Ya ondan önce işledim ya da ondan sonra işledim. Bizim şurada şu özellikle bakayım, yok bu özellikle değil. Eşitsizlik zaten farklı. Bak Eşitsizlikte sana daha demin, daha diğer derslerimizde de anlattığım, bak eşitsizlikte anlattığım eşitsizlik gibi hiçbir mantığı, hiçbir şeyi farklı değil. Her şeye aynı. Sadece ufak tefek yerlere dikkat edebilmem lazım. Çünkü mutlak değerin özelliğinden dolayı o da. Yoksa başka hiçbir yeri değiştirmiyorsun. Bak. Burada bana ne demiş biliyor musun? Sen eğer mutlak değer içerisinde bak mutlak değer içerisinde bir eşitsizlik yazacaksan diyor kardeşim, sen mutlak değer içerisinde çıkartacaksan diyor hangi sayıyı yazıyorsan onun bir eksilisini bir artılısını ortaya koy kardeşim diyor. Sana anlatmak istediği bu. Başka hiçbir şey değil. Aşağıda da bak aşağıda da sana aynı mantık söylüyor. Eğer küçük eşittir varsa diyor iki tarafa da bana küçük eşitliği koy kardeşim diyor mutlak değerden çıkarttığın zaman diyor. Şundan bahsediyor. Başka da hiçbir şey anlatmıyor. Öbür türlü diyor büyük eşitse diyor ya diyor negatif kısımdan büyük olacak diyor ya da negatif kısımdan küçük olacak diyor. İki ihtimalim var diyor. Başka hiçbir şey yok diyor. Aynısı aslında şurasıyla şura sadece tek tek işaretlenmiş hali, yani iki araya almayıp da tek tek şey yapmış oluyor. Aynı şey gene değişen bir şey yok. Eşitsizliğin bir türüdür o da. Bu da aynı şunun gibi sadece tek tek almış oluyor. Büyük eşittir a olmuş, küçük eşittir eksi a için. Hani dedim ya mutlak değere koyabilmen için eksi a ile a arasında olması lazım. Bunların da şu şekilde yapıyor mesela diyelim bak. Şöyle yapıyor, bir de şöyle yapıyor. Şimdi küçüktür büyüktür mevzusunda zaten diğer derslerde anlatmıştım eşitsizlikte. Eşitsizlik yön değiştiriyor. Eğer diyelim ki mesela eksi 5'i bir sayı eklersem veya bir sayı çıkartırsam hepsini eklediğimde otomatikmen zaten mutlak değerden çıkacak negatif kısım var, pozitif kısım var. Şimdi mutlak değerden negatif çıkamayacağı için, pozitif çıkacağı için ister istemez bazı yerlerde eşitsizlik yön değiştiriyor. Bu da onun örneklerinden biri aslında. Aşağıda ne demiş? A küçüktür mutlak değer içerisinde fx küçüktür b demiş. Tamam, güzel. Sonra ne yapmış? Bak. Sonra aynı şekilde devam ettirmiş. Mutlak değerden çıkartmış ama bak mutlak değerden çıkartırsa negatif koymak zorunda. Eğer negatif kısım koymazsa büyük ihtimalle ne olacak biliyor musun? Eşitsizlik yön değiştirecek. Sana şurada şu özelliği söylemiş oluyor. Eğer mutlak değerden çıkartırsan negatifi koyacaksın. Eksiği koyacaksın ki ne eşitsizlik yön değiştirmesin. Anlatmak istediği bu aslında sana. Şimdi aşağıya doğru iniyorum. Heh. Geldik sorulara gençler. Çok ama çok güzel sorular gene bizi karşılıyor. Şu özellikleri, bak şu özellikleri tamam mı? Bir yere yazmanı istiyorum. Bak şu özellikleri bir yere yaz. Eminim ki ne sana çok ama çok şey katacak. Bak şu özellikler var ya seni uçuracak. Bak şuradaki özellik de aynı şekilde. Daha demin birazdan çözeceğim sorularda da zaten daha çok pekiştireceksin. Şimdi bu sorular tam sınav ayarında sorular. Mutlak değer zaten bu kadar. Başka özellikleri de fazla şey yapmana gerek yok aslında mutlak değeri. 2-3 tane özelliği bildikten sonra yapılacak şeylerdir. Şimdi bak.
Sorulara geldik. Bu soruların 4 tanesini ben çözeceğim. Gene her zamanki gibi geri kalan 4 tanesini de sen çözeceksin. Anlaştık değil mi gene? Her zamanki gibi yaptığımız gibi zaten farklı bir şey yapmıyoruz. Farklı bir formatın üzerine çıkmıyoruz. Tamam mı? Şimdi bak gelelim buraya. Örnek sorumuza gelelim. İki öğretmen arasında öğrencilerin matematik sınavlarıyla ilgili şöyle bir konuşma geçiyor demiş. Muharrem öğretmen birinci matematik sınavında öğrencilerin aldıkları notların ortalaması 72'ymiş. Ali Rıza öğretmen de ikinci matematik sınavında öğrencilerin sorularının birinci sınava göre daha iyi çözdüler. Öğrencilerin matematik sınav ortalaması 8 ile 16 arasında artacağını düşünüyorum. Şimdi burada benim aslında düşünmem gereken ne biliyor musun? Bak şurada ne demiş bana? Buna göre ikinci matematik sınavında ortalaması beklenen değer aşağıdaki eşitliklerden hangisiyle ifade edilir? Bak sayı doğrumu çizdim. Tamam. Sayı doğru biraz düzgün olmadı ama yapacak bir şey yok. İdare edin gençler. Şimdi sayı doğrumu çizdim. 8 ile 16 puan artacaksa benim buram, sayı doğrumu biraz daha götürüyorum. Şura 80 olacak. Tamam mı? Bak 80 olacak. Burada ne olmuş olacak? 88 olmuş olacak. 88 olmuş olacak. Bana diyor ki ne? Bunların ortalamasını gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisi? Bak mantıken düşündüğüm zaman ikisinin ortasına gelen sayı kaçtır? 84 değil midir? X'in ortasına gelen sayı 84'tür. O zaman şimdi bu adam buradan buraya 4 gidecek. Buradan buraya da 4 gelmeyecek mi? He, tamam hocam. Burada anlatılanlar aslında bir oyun. Bir çelişki. Benim burada bilmem gereken aslında neymiş? 72'ye 8'i ekleyip 72'ye 16 ekleyip bunu idrak edebilmem lazım. Sonra orta değeri bulacağım. Bak orta değeri 84'ü buldum. Sonra 80 ile x'in ortalamasını buldum. X'inin eşit giden mesafeyi buldum. Yani x'in eşit giden mesafe aslında buradan 80'den 84'e 4, 88'den 84'e 88'den 84'e 4 gitmiş oluyor. He. Şimdi buradaki eşitsizliğim benim aslında ne biliyor musun? X eksi 84, bak x eksi 84 küçük eşittir. Bak 84 de eşittir. Bunu unutma. Niye 84 eşittir hocam? Çünkü 80 ile 88 arasında olduğu için 84 de eşittir. Zaten ben arasındaki değeri de bulduğum için 4 koymuş olurum. Yani sen bunu mutlak değer içerisinde çıkartıp sağa sola yazdığın zaman 80 ile 88'i elde etmem gerekiyor. Ve bu denklemde de bunu yaptığım zaman 80 ile 88'i ben elde etmiş olurum.
Bu kadar basit bir soruydu. Şimdi geçiyorum alttaki soruya. Bak. Bu da buna benzer aynı mantıkta. ÖSYM böyle sorular soruyor ne yazık ki. O yüzden size söylüyorum gençler, kitap okuyun, kitap okuyun, kitap okuyun ki ne anlama kabiliyetiniz artsın. Bak şimdi Aynur öğretmen sınıfta yapılacak bir etkinlik için aşağıdaki gibi 15 santim uzunluğunda bir cetvel ve 12 santim uzunluğunda bir ip getirmiştir. Bak. Bu ipin, tamam mı bak, bu ipin 12 santimetre olduğunu bana söylemiş. Ben bunu yazıyorum unutmamam için. Bak burada iki tane veri var. İki tane veri varsa benim kafam karışacak. O yüzden yazıyorum ben 12 santimi. Şimdi diyecek ki hocam ne gerek var? Biri ip zaten 12 santim. Sen onu 12 santim yazdığın zaman zaman kazanmış oluyorsun aslında arkadaşım. Yani bunu bir eksiklik olarak görmene gerek yok. Alışana kadar yaz, bir şey olmaz. Sınavda sana çok katkısı olacak. Bu ipin orta noktasında cetvelin üzerindeki 7 noktasına yapıştırmıştır. Bak ben bu ipi getirdim. Buraya yapıştırdım. Tamam mı? Bak buraya yapıştırdım. Orta noktasından oraya yapıştırdım. Tamam hocam. Orta noktasına verilen eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Bak. 12 santimin orta noktasını ben buraya yapıştırdıysam eğer, tamam mı? Ben mantıken zaten 6 santim bu tarafa gitmem gerekiyor. 6 santim de benim bu tarafa gitmem gerekiyor. He hocam burada kelime oyunu yapmış diyorsunuz. Evet, kelime oyunu yapmış aslında. İki tane ip mip vererek senin kafanı karıştırmış. Aslında hiçbir şey yok. Daha deminki mantık gibi ben gene bunu kuracağım. Aslında benim mantığım ne biliyor musun? Bak şu arasındaki mesafe neymiş? 6 bura, 6 bura, 12. Bura benim ipim aslında. 7'den götürdüm değil mi? Bak bura benim ipim aslında. 12 santimlik bir ipim. Bunu buraya yazdım. 6 buraya verdim. 6 buraya verdim. E hocam sonra neydi? Şimdi şu soruda bak şu soruda arasındaki mesafeler ne olmuş oluyordu? Dışarıya gelmiş oluyordu. 6'yı buraya yazmış oluyordum o zaman eşitsizlikte değil mi? Aynen öyle. O zaman bak benim işim daha da kolaylaştı. Bak kaç tane şık eledim. Bak bu gitti, bu gitti, bu gitti. Yanlış yapma ihtimalim azaldı. Şimdi benim şöyle bir şey daha düşünmem lazım. Negatif mi alacağım, pozitif mi alacağım? Şimdi sen burayı aslında negatif almak zorundasın. Neden negatif almak zorundasın biliyor musun? Bak x eksi 7 eşittir 6 yaptığım zaman bunu buraya attığım zaman 13, bak şöyledir aslında bu. 6'ya bak. Şurası negatif. 6'ya bura bak. Eşitsizlik de bak şunu unutma. Şuraya ben eksi 6 küçüktür x eksi 7 küçüktür 6 yazdığım zaman mutlak değerden çıkartıp eksi 7'yi bu tarafa eksi 7'yi bu tarafa attığım zaman şuraları bak şu uç noktaları elde edebilmem lazım aslında. E hocam yaptınız. Peki bu sağlayacak mı? Sağlayacak. Neden sağlayacak? Bak sana hemen söylüyorum. Bunu buraya attığım zaman ne olmuş oluyor? 1 küçüktür x olmuş oluyor. O da küçüktür ne olmuş oluyor? 13 olmuş oluyor. Yani benim cevabım buradan Edirne gelmiş oluyor. Peki hocam artıyı koysaydım ne olurdu? Bak buranın artı olduğunu düşünsene. Artıyı buraya attığım zaman negatif olmuştu. Eksi 1 olmuştu. Lan benim cetvelimde zaten eksi 1 diye bir şey yok. Anladın mı? Kafan karıştığı zaman öyle düşün. Bana cetvel vermiş, onun üzerinden gideceğim. Bu hocam burası artı olursa olur. Artı olursa burası eksi olur. 0. Cetvelim sıfırdan başlıyor 1'e gidiyor. Ben bir değeri sağlamış oluyorum. Bana bu değeri sağlaması lazım. Yani hepsi bu. Başka yapacağın hiçbir şey yok. İnşallah anlamışsındır. Eğer anlamadıysan da daha demin de dediğim gibi yorumlar kısmında belirt. Sana şu soruları, bak şuradaki soruları sana gene şurayı çözeyim. Şimdi bak. Çok güzel bir soruyla gene karşı karşıyayız. Bak burada ne demiş? Şekilde 5 kutudan oluşan bir tablo gösterilmektedir demiş. Tamam. Çok iyi hocam. Tabloyu gördük. Eyvallah. Okey. Benden ne istiyor bak. İlk başta ben onu okuyacağım. Her zaman yaptığım gibi 1, 2, 3, 4, 5 rakamların her biri yalnız bir kere kullanılarak bir tablo doldurulacak. Tamam. Okey hocam, çok güzel. Hepsini bir kere kullanacağım. O şartı da tam sağladınız. Komşu iki kutuda rakamların farkının mutlak değeri en az 2 olacaktır. He, bak şimdi. Bana burada ne demek istiyor biliyor musun aslında bak. Kaç farklı şekilde doldurur. Bana burada demek istediği aslında şu. Sen şu kutudan şu kutuyu çıkarttığın zaman diyor. Tamam bak komşu iki taneden bunu çıkarttığın zaman mutlak değeri diyor en az 2 olsun diyor. Ve sana bunları verdim diyor. Hepsini bir kere kullan diyor. Bak zaten mantıken aklıma şu gelmesi lazım. İki tane ard arda komşu varsa bak şurası 4, şurası 5 olur. Tamam mı? Bak şurası 4, şurası 5 olur. Hocam niye böyle yaptınız? Sen 4'ten 2 çıkart, 2 kalmış oluyor. 2'den 5 çıkart, kaç kalmış oluyor? 2'den 5 çıkınca 3 kalmış oluyor. Yani sen aslında burada şartı sağlamış oldun. Geriye ne kalıyor hocam? 1 kalıyor, 3 kalıyor. Şimdi hocam 3'ü buraya yazarsam olmaz. O zaman buraya ne gelmiş olacak? 1 gelmiş olacak. Buraya da 3 gelmiş olacak. Hocam 3'ü neden oraya yazmadık? Çünkü ben eğer 3'ü buraya yazarsam arasında mutlak değer aldığım zaman, çıkarttığım zaman birinde arasındaki fark 1 olacak. Bize burada koşul sağlamış. En az 2 olacak şekilde dediği için orayı 1 koymak zorundayım. He hocam en fazla bir şekilde dolacak. Hayır. En fazla bir şekilde dolmaz. Hemen düşme. Bir düşün. Ben 4 ile 5'in de yer değiştirdiğim zaman gene aynı şekilde aynı mantıkta olmuş olmuyor mu arkadaşım? Dene. Seni zorla döven veya kolundan kovalayan yok. Şuraya 5 yaz. Şuraya 4 yaz bakalım. Ne olacak? Gene arasındaki fark ne olmuş oluyor? Gene arasındaki fark değişmiş oluyor. Şimdi 5 ile 4'ü buraya yazdığım zaman 3'te de 1'i de yeri değiştiriyor. Mantıken onu da düşünmen lazım. Yoksa arasındaki fark gene sağlanmış olmuyor. O zaman bak 5 ile 4 burada olduğu zaman burada 1 olmuş olacak. Burada da 3 olmuş olacak. Zaten gene arasındaki fark her türlü gene ne olmuş oluyor? Değişmiş oluyor. O zaman kaç farklı durum olmuş oluyor? 2 farklı durum olmuş olacak.
Mantıken düşündüğü zaman aslında baktığında çok ama çok güzel ve çok ama çok basit sorulardan çözmüş oluyoruz gençler. Sadece biraz dediğim gibi okuma kabiliyeti ve anlama kabiliyetinden geçmiş oluyor. Şimdi bak. Bu soru da biraz mantıkla ve yapılabilecek soru, basit bir soru. Emin olun zor bir soru koymuyorum zaten. Anlayabilecek düzeyde sorular koymuş oluyorum. Genelde denemelere girdiğiniz zaman zaten bu tarz sorulardan sorar ve ÖSYM'de bu tarzları seviyor. Şimdi burada bizden ne istemiş? Bak ilk baş soruyu okuyorum. Tamam mı? X birim uzunluğundaki bir ipe birer uçları sayı doğrusu üzerinde eksi 2 ile 3 noktasında sabitlenmiştir diyor. Tamam. Hep gergin tutulan ipin birinci ve ikinci durumdaki görüntüleri verilmiştir bak. Buradaymış, bu duruma gelmiş. Bak bu durumdan bu duruma gelmiş. Tamam, çok iyi, çok güzel. İkinci durumda ip 7 noktası üzerinde olduğuna göre şu eşitsizlik kaçtır demiş. Bak bana neyi söylemiş biliyor musun aslında? Sana demiş ki ne, ben bu durumu verdim demiş. Bunu da buradan buraya geçtim. 7. konumuna getirdim demiş bu ipi. Bak bu ipi buradan buraya bu şekilde getirdiğim zaman 7 konumuna geliyor demiş. Bana aslında bak eksi 2 ile 7 arasındaki mesafe 3 ile 7 arasındaki mesafeden istiyor. O mesafenin ne olduğunu istiyor bana. Yani bak bana şunu demek istiyor. X eşittir buradan bak x eşittir buradan 9 gelmiş oluyor. Sonra bak 9 gelmiş oluyor. Artı bir de bu uzaklık var. 3'ten 7'ye var. Ne olmuş oluyor? 4 gelmiş oluyor. X'ini topladığın zaman 13 olmuş oluyor. Yani x 13 olmuş oluyor. Ben x değerimi bulmuş oluyorum. Çünkü bana x birim uzunluğundaki bir ipten bahsetmiş. Ben bu ipi bulabilmem için ilk baş bunun arasındaki mesafe, sonra bunun arasındaki mesafeyi topladığın zaman çıkan sonuç aslında bana x'in değerini vermiş oluyor. Sana anlatmak istediği bütün her şey bu. Şimdi bu kadar mı bırakacağız hocam? Cevap 13 mü? Cevap 13 değil bak. Bana bunu verdi. X'i bana buradan buldurdu. Arasındaki mesafeden buldurdu. Bak arasındaki mesafeden buldurdu. Sonra bana bir eşitsizlik tanımladı. Tamam mı? Bu eşitsizlikten de çıkan sonucu benim bulmamı istiyor. Bak bu çıkan sonucu benim bulmamı istiyor. O zaman benim şöyle bir şey yapmam lazım. Getirip 13'ü burada yerine yazdığım zaman zaten sonuç ortaya çıkacak. Bak şöyle 13 eksi 4 tamam mı? Artı 15 eksi 13 olmuş olacak. Şuradan zaten 9'u gelmiş oluyor. Mutlak değerden çıkarttığım zaman 9 gelmiş oluyor. Artı buradan da 2 gelmiş oluyor. Cevabım buradan 11 olduğunu görmüş olman lazım. Şimdi Çok güzel sorular çözdük. Sadece ama sadece dikkat etmen gereken yerler vardı. Senin dikkat etmen gereken yerleri gene istiyorsan şöyle bir sana göstereyim. Sonra da zaten dersi bitireceğim. Bak burada şu iki soru aynı mantıkta. Bak aynı mantıkta şu iki soru. Tamam mı? Sadece birinde ip vermiş, birinde cetvel vermiş. Diğerinde sayı doğrusunu ben oluşturmam lazım. Ondan yola çıkmam lazım. Yani burada hikaye vermiş, burada hikaye vermeden sana şekli vermiş. Aynı soru, aynı soru kalıbından güzel, kaliteli sorudur. Ben sana söyleyeyim. Bilen adam yapar, bilmeyen adam böyle bakar. Şimdi bu soruları da senin çözmeni istiyorum Genco. Bu soruları çözdüğünde emin ol sana çok güzel şeyler katacak, kazanımlar katacak. Zaten her zaman da söylüyorum, çözemediğin zaman belirle. Aşağıda belirt yorumlar kısmına. Size geri dönüş sağlayacağız. Geri dönüş sağladığımızda da detaylı bir şekilde gene anlatırız gençler. Burada da zaten kafanıza takılan bir şey olursa gene bize söyleyin gençler. Gene size anlatayım. Çok açıkça anlattığımı düşünüyorum zaten. Eğer zaten bir sıkıntı olursa biz her zaman yanınızda olduğumuzu söylüyoruz. YouTube'dan olsun, Instagram'dan olsun bize bir şey yapmanız yeterli gençler. Oradan <clears throat> size yardımcı olacağız Allah'ın izniyle. Her zaman dediğimiz gibi gençler, matematikle kalın, matematiğin genciyle kalın gençler. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.